Herkese merhaba ve iyi günler. Saat 2. Biz işten çıktık. Cumartesi bugün. Biraz fazladan iş vardı. Yorulduk. Ama neyse ki bitti. Pazartesi saat 2'ye kadar evdeyiz. Saat 1'e kadar. Bir de yola çıkacağız. Saat 2'de işbaşı. Öğleden sonra çalışacağız bir hafta. 4 gün sadece. Cuma'ya kadar. Yok, evet, Perşembe son gün. Sonra gidiyoruz Paskalya tatiline.
Bir de beni bakın ne yaptı kızlar beğenmesin diye.
4 gün evde. <laughs> Kızlar beğenmesin işte diye adamı aldım. Böyle altıma oturtturdum.
Saçımı kesti benim.
0 numara. <laughs> Bütün saçlarım ya o kadar uzamış ki berbere git diyorum, gitmiyor. Gitmiyor mu? Gel buraya. Bir güzel sıfır kazıttırdım. <laughs> Ne yapayım? Havalar ısınıyor. Tülü tülü. Kafa türlü türlü gezme. Ne yapayım? Kendimi de yapacağım.
Pufi gibi ya.
Kolayını bulsam kendimi de yapacağım.
Pufi gibi.
Ya.
Tülü tülü.
Ne var onda? Bak ne güzel böyle. Hiç saçın olmadı mı çok rahat, çok güzelsin. Bak göstereyim mi seni de? Mehmet bize doğru bak. <laughs> Susak, susak Mehmet. Öyle arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Normalde eve gitmek istiyorduk ama hemen bir markete uğramamız gerekiyor. Birkaç eksiğimiz var. Sonra eve. Ve bugün 1 Nisan. Şaka gibi benim anneciğim doğmuş <laughs> 1 Nisan'da doğum günü var. Anneme gideceğim. Öyle. Hadi görüşürüz sonra. Biz Lidl'e geldik. Ben şu oyuncakları çok seviyorum. Evet biliyorum çocukça. Fakat hep alıyorum. Şimdi böyle neydi o? Weihnacht, Noel'de alıyorum. Böyle oyuncaklarını Puffy'ye veriyorum. <laughs> Çikolatasını bayılırım Kinder çikolatalara. Şunu alsam hangisini alayım bilemedim. Maymun var. Ama şu tavşan çok güzel. Kulaklarından çekilip çekilip oynar. Fıstık. Alayım ben bunu.
Çok güzel. Maviş maviş. Bakın bir tane doğal tavuk aldım. Sözde köy tavuğu. Keşkek yapacağım yine kendime. Kızıma vegan çikolata aldım. Sütsüz mütsüz. İşte balık. Öyle fazla bir şey almayacağız. Şuradan bir geçeceğim. Sütlere bakacağım. O kadar. Ah, ayaklarımın altından ateş çıkıyor ateş. Yoruldum. <laughs> Eve gitmek istiyorum. Oturmak istiyorum. Oturup kahve içmek istiyorum. Çok acıdı ayaklarımın altı bugün. Güzel şeyler var. Lidl'de de güzel ama biz alışverişimizi yaptık. Böyle şeyler almayacağız. Yemeklik bir şeyler bakalım. Evimize gidelim. Bakın annemin çiçekleri. Lale. Lale'yi çok sever anneciğim. Renkli renkli aldım ona. Hiçbir şey, çok bir şey almayacaktık. Gene aldık bir sürü şey. <laughs> Ama bunlar abur cubur cumartesi pazarı. Oğlum nerede? Aa bak nerede bekliyor. Hadi bakalım. O bizden önce çıktı. Gidelim evimize.
Нямаше.
Yok mu? Ben bileyim nerede. Bulamadın mı?
Я там, ама нямаше.
Hadi bakalım. Anneme geldik. Sürpriz yapacağım çocuklarla. Ay, burada da küçük kızım. Burada küçük kızım, burada büyük kızım. Oğluşum. Nerede ki annem? Bak kapıyı açık bırakmış. Sürpriz yapıyor sözde. Ay, yetişemedim kız, bekleyin video yapıyorum. Video yapıyorum. Babusu, doğum günün kutlu olsun.
Merci baba.
Babu demek anneanne, babaanne. Yani anlamını Bulgarca. Hadi bakalım sıra bekliyorlar. Baba baba pufiye bakın, pufiye bakın.
Sen gibi. Çakıcı Ali.
Ali.
Снетърпение чака.
Hadi bakalım.
Мерси, мерси, баба.
Kuzum ne yapıyor bunlar? Sana sarılmıyor mu? Sarılmıyor mu sana?
Ето ти подаръците, бабо.
Бабо? Bunlar ne ya?
Hediye. Hediyelerimiz.
Oğlum ne yaptın sen?
Ne yaptı?
Sıfıra çevirmişsin.
Ben onların ikisini de sıfır yaptım.
Ne yaptı?
А?
Hadi bakalım. Sevdin mi? Bakın anneciğime hırka aldım. Hep hırkası, <laughs> hırkam yok diyordu. Bu ne?
Oh, you.
Bu ne eşimden? Bakalım
Ay, ay, ay.
Here.
şeyi varmış onun böyle bir şeyi bence.
Kablosu var herhalde.
Ya kablosu var ya akülü falan.
Kabloyu mu tam baba?
Nine.
Bateri.
Nine.
Има, има, има.
Aa, bak iki tane şeyi var.
Demek bir yeri konuyor. Böyle ışık varmış annem.
Under probably.
Noşna lampa.
Işık gibi.
That's the disconnection.
Ama şeyleri nereye koyacaksın?
Neleri?
Is it under?
Чакайте, бе.
Bu ne değil onlara?
Pilleri.
Batarya, pil. Bak annem buldu pilleri.
Altına bak.
Kaç yaşında oldun anneciğim?
68.
68. Bak Pufim de bekliyor. Pufimi sarılmadım Pufime. <laughs>
I can hold on.
Gir bakayım. Nasıl duracak?
I'll hold it.
Merak ettim. Biraz bolcana aldım.
Kuş.
Sen hep bol seviyorsun ya, böyle sıkmayacak. Kış için değil o ama.
Kaç numara? Kaç numara?
İşte 42-44 arası diyor ama biraz büyük gibi ha.
Dur bakalım. Nerede büyük? Tombullaştık. O, bak.
Tombullaştık. Tam mı?
Tam.
Ben dedim belki büyük gelir. Aslında bu kış için ama böyle sonbahar, ilkbahar,
I was checking where the plus and minus is.
I know it's here, you can see it here.
yani geçiş arasında kullanabilirsin.
Okay.
Right? It's this.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Yakıştı mı?
<laughs> Yakıştı tabii. Niye yakışmasın? Keşke kendime de alsaydım.
Oh.
Kendime almadım.
Al.
Move other way, other way, other way. Spin it.
Ay. Güzel annem.
Then I put the wrong way.
Kız mavi gözlerini göstereyim mi? Senin iç videoları.
Oh.
<laughs> Oh. Çok mavi gözlüdür benim annem.
Saçım başım.
Şuraya bakacağım. Bak ters ışık. Şöyle. Hah. Gözlere bakın. Boncuk boncuk maşallah anneme. Hani bakayım. Git biraz.
Saçımı boyadım.
Boyamışın saçını gördüm. Hah, şöyle.
Wait.
Üşüme. Böyle ne bileyim yazlanınca kış montlarını benim de almak istedim. Ama ben bir tane şey alacağım. Yağmurluk gibi hani oluyor ya yağmur. Çünkü bunlarla hep sokakta hep yağmur yağıyor.
Güzel güzel.
Bunlar çalıştırdılar.
Just open them up.
Evet bak gördün mü? Çiçeği.
Gördüm. Noşna lampa.
Pilliymiş o demek. Pille.
No, I meant, can't you, isn't this bendable?
I don't think it is.
Bak Aysel teyzenin Beşir eniştenin oğulları.
It is kinda, yeah, it is.
Ha, çiçek mi getirdiler sana?
Just open it up.
Evet.
Baktım saksıda çiçek dedim şimdi annem bildiği gibi alır.
Çiçek bir de bu. Bak bir de bu.
Bu ne? Bu hangi dizi?
Nerede bu ya?
Kızılcık şerbeti.
Hani bakayım. Teyzelerim ne getirmiş?
Onu göster.
Aa, kızı, gerçekten kız. Ben de başladım ona bakmaya.
Oğlum oldu bundan.
Bu ne? Bateri Blackine. Fransız Truffles. Orijinal truffle. Orijinal truffle almışlar kız sana. Bunlar ne?
Добре, бабна. Сложи го в спалнята на шкафче.
Vay vay vay.
Ама изключи го.
Çok güzel.
Ей там.
Çok güzel.
Нощното шкафче.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Unutmazlar zaten teyzelerini. Kızım nereye geldik, sana kimse bakmıyor mu? Bakmıyor mu kızım sana kimse?
Ona bakamayız şimdi.
Bakamayız şimdi. Doğum günü yapacağız, doğum gün. Hadi bakalım.
Bak o üstücü.
Çakal da gidip alacağız şimdi.
Oldu. Çakal dünden beri yalnız.
Annemden çıktık. Bahçeye geldim. Oğlumla, kızımla. Ama gördüğünüz gibi yine yağmur, yine yağmur. Gel buraya kızım, gel. Bak yağmurda duruyorlar. Kız ıslanacaksınız. Çakal ne arıyorsun oğlum orada?
Ah yavrum kaldı yalnız. Annesi babası gezmelerde. Kaldın mı teyzenin eline sen? Kuzum benim. Evet, oğlum neden bana kaldı biliyor musunuz? Ablam sabah gitti Dalaman'a. Uçtular. Frankfurt'tan Dalaman'a uçtular. Varmışlar. Saat 1'de, yok 2'ye 5 varken yazmış bana. Kız şimdi indik diye. Yani 2 kaçta uçtu onlar? 11 gibi galiba. 11'e 10 varken falandı uçakları. Ne bileyim kaç saatte varır? 3 saat Türkiye'de sen Dalaman'a, yani İstanbul'a 3 saat söylüyordu bize. Ablamla İstanbul'a gitmiştik ya. 3 saat diyordu. Ay nasıl korkuyor, nasıl korkuyor uçakla ama çok geziyor. Şimdi korkuyorsan otur evde değil mi? Ama geziyor, ne yapsın, çocuklar da yanımda diyor. Korktuğumu da gösteremiyorum. Yani belli etmeyeyim çocukların <laughs> yanında. Ama çok korkuyor. Biz İstanbul'a giderken ablamla var ya kabus gibiydi. O yani tamam gidelim dediğime bin pişman olmuştum o akşam. Frankfurt'ta bir gittik. Saat 3'te bineceğimiz uçak roter mi yapmış, hava durumu yani güzel değildi. 5'e dediler. 2 saat daha fazla. Zaten uçuştan 2 saat önceden gidiyorsun ya. Bir de 2 saat daha saat 5'te 6 gibi, 5.30-6 gibi uçağa bindik. Ortalık karardı, simsiyah. Böyle fırtına kopuyor ama Frankfurt'ta. <laughs> Çok acayipti. Bir de ablam daha böyle korkuyor ya şimdi, büyük uçak seçmiş. Türk Hava ama Hava Kuvvetleri diyecektim. Kız Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları uçağını seçtim Zeynep diyor. Büyük uçak diyor. İşte böyle televizyon var falan. Dedim tamam. Bir geldi Anadolu Jet. <laughs> Küçücük. Ablam diyor kız ben niye boşuna. Yani daha fazla para vermiştik. Gerçekten Türk Hava Yolları'nı seçtiğimiz için yani o ücret daha bir başkaydı. Diğerlerine yani Sun Express'le mi işte Pegasus'la gider gibi değildi. Bir geldi Anadolu Jet. Küçücük bir uçak. İstanbul'a varana kadar tangır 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 böyle parçalanıyor sandım. Oysa yani hava durumu çok kötüydü. Zaten diğer İstanbul Havalimanı mı diyorlar ona, yeni olan. Oraya izin vermediler. Sabiha Gökçen'e indik. Ay bilmiyorum. Çok acayipti. Şimdi onu aklına geliyor akşamdan beri onu konuşuyor bana. Kız korkuyorum ama dedim bak şimdi dedim neyle gideceksiniz gidin. Yani eşin yanında, çocukların yanında. Çocukları dedim korkma. Çocukların hiç umuru bile. <laughs> Onlar o kadar çok geziyor ki yani uçakla her yıl. Yani bir tek Türkiye değil. İşte ne bileyim Portekiz'e gider. Oraya Afrika'ya gitmek istiyor. İsviçre'ye gidiyorlar. Yani çok geziyor yani çocuklar korkmuyor ki hiç ne olduğunu bilmiyorlar. O da belli etmiyor. Ay çok güldüm ona. Kız çok korkuyorum diyor. <laughs> Aradım. Kız dedim gittiniz mi? Daha gitmemişlerdi. Saat 10'du. 11'e 10 varken galiba.
Likya yolunu yürüyecekmiş ya benimki. Hadi bakalım o iki çocukla eniştemle bakalım ne kadar yürüyecekler. Valla 140 kilometre yürüyeceğiz. Bir rota ayarlamış. İşte Kaş'a kadar galiba. Nereden de o bir yerden Kaş'a kadar yürüyecekler. Dedim inşallah yürürsünüz. Vallahi diyor istemeyin diyor. Bırakıyorum bir otelde dönüşte alırım <laughs> diyecekmiş. Çok meraklı, çok istiyor. Ekipmanını, her şeyini hazırlamış. Umarım güzel bir tatil olur. Biz Almanya'da Hessen eyaletinde yaşıyoruz ve çocuklar tatil, 3 hafta tatil. Paskalya tatili var şimdi. Gitsinler, gezsinler. Yazın çok sıcak oluyormuş Türkiye. Türkiye'yi o yüzden Nisan ayına onu seçtiler. Türkiye'yi seçtiler bu sefer. O Paskalya da değişiyor bizim bayramlar gibi galiba. Her yıl 2 hafta öne mi atıyormuş? Öyle bir şey. Yani Nisan ayına geldi. İyi dedi. Yani havalara bakmış orada Fethiye, Dalaman. Orada da yağmurluymuş ama önemli değil. Gitsinler, gezsinler. Ben de gördüğünüz gibi sabah işe gittik. Geldik ve çok yorulduk. Çok. Çok çok fazla iş vardı. Ayaklarım altı böyle zonkluyor. Oradan geldim anneme. Anneme kızımla gidecektik. Dedim kız kıza, sonra annem arkadaşına yemeğe falan gidecekler. İşte kadın kadına kendi akranları falan. Aynı dili konuşan insanlar. Dedim öyle yap anneciğim. Bize bir pasta sadece. Hani çiçeğini, hediyesini vermeden olur mu? Ablam da yok. Önemli değil. Birer pasta. Sonra oğlum gördü bizi çantalarla, yani torbalar elimizde, <laughs> çiçekler taşıyamıyoruz. Pufimi tutayım. Çakalım var. Onu geldim aldım oradan. Bakalım ne yapacağız? Bunlar bende. Ama ben haftaya gececiyim. Anneme dedim öğleden sonra anneciğim dedim. Derya'yla artık kızımla. Dedim gezdirin. Derya Pufi'yi gezdirecek. Sen artık çakalı bir tur attırırsın burada. Senin için de iyi olur. Bana biraz hareketli gerek diyor. Şimdi anne işe gidip geldikten sonra o goblenlerini işliyor ya. Dikiyor mu onları? Ne yapıyor? Örmüyor. Dikiyor. İğneyle. İğne iğne dikiyor ya. Oturduğu yerden olduğu için bana biraz hareket lazım. Bak dedim. Köpek gezdirmek çok güzel bir <laughs> hareket. Sabah akşam köpeği gezdir. Bak dedim nasıl böyle kendini daha dinç hissedeceksin. Hareket edeceksin. Belki kilo verirsin. Belki vermezsin. Önemli değil. Yani sağ olsun, var olsun anneciğim. 68 yaşında olmuş. Bana hiç öyle gelmiyor. 68 deyince çok gibi geliyor. Ama ona bakınca hiç öyle gelmiyor bana. 68 yaşında, 70'e gidiyoruz falan. Dayımla konuşuyorlar. 3 yaş var araları. Dayım diyor, dayım daha küçük annemden. Abla diyor, sen işte 70'e diyor gidiyorsun artık diyor. Yaşlanmışım mı falan soruyor annem. Sen 70'e gidiyorsun diyor. Ben de arkandayım <laughs> diyorum. Dedim nasıl 70 ya? Çok şey geldi bana. Çok acayip geldi 70 falan annem. Öyle bakarsam babam 73 yaşında.
Evet. Öyle bakınca. Ama insanın annesi babası gözüne yaşlı gelmiyormuş ya. Öyle benimkileri de hiç gözüme yaşlı gelmiyor. Hep aynı. Hep aynı. Annem babam. Ay, Allah başımızdan eksik etmesin. Her biri yanı başımızda olsun. Gölgeleri yeter. Orada olduğunu biliyorsun ya. O yeter insana. Öyle arkadaşlar. Kaçayım ben artık. Yağmur yağıyor. Siz de gördünüz. Böyle bir havalar çok kötü. Çok kötü ya, düzelmiyor. Eşime dedim tamam Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Bugün Nisan, 1 Nisan. O diyor şaka günü olduğu için <laughs> hala yağıyor. Yarından öte yağmayacak. Dedim ha bilmişsin sen. Şimdi 4 gün evdeyiz Paskalya tatilinde. Şuraya komple gelip ailece çalışacaktık bahçede. Daha aküleri bulamadım. Çim biçme makinesinin akülerini. Ya baktım yok. Bakmadığım neresi kaldı diye düşünüyorum. Bir tane buldum yarım. O da şunun böyle ne bileyim 2 metrekare falan bir şey yapar. Biter çabuk. Yarım. O boşun büyükleri vardı bizde. Eşim kasten bu alet edevatı boş alıyor ki, boş marka alıyor ki şey olsun, o aküler birbirine uysun diye. Bulamıyorum aküler. İçeri topladım diyor. Kışın dışarıda soğukta kalmasınlar diye içeri koydum. Nereye koyduysan bul o zaman. <laughs> Bulamıyorum. Yok. Oraya baktım, buraya baktım. Ararken bulamazsın. Bir gün gelir o benim karşıma. Oh, çok güzel yağıyor. Ben de kahvemi içeyim. Birazcık fazla oturacağım burada. Saat 6'ya geliyor. Ben 7 falan yaparım. 8'e doğru kararıyor. Köpüşlerle kedi bak girmişler buraya. Yağmur yağıyor, ıslanmasınlar. Öyle durayım burada. Çocuklarım gitti eve. Yemeğimiz var. Ben karnımı doyurdum. Ve annem de pasta yedim. Bir dilim pasta dedim. Tamam anneciğim. Saat 4.30, hadi bir dilim pasta bana ver. Bir dilim pastayı yedim. Kırmayayım onu diye. Pasta yapmıştı. O kadar. Kapattık. Bu akşamı kapattık. Ben hala tek öğün beslenmeye devam ediyorum biliyor musunuz? Ama saat 12'de işte. Tabii fiziksel bir iş olduğu için çok su içiyorum. Yani içiyorum, suyu içiyorum. Baya baya susuyorum çünkü. Gerçekten su acıkmıyorum ama susuyorum. Saat 12'de böyle çok kendimi çok halsiz hissetmeye başlıyorum. Ve şimdi bugün de biraz durabildim ama böyle devam ederse saat 12'de misal 2 tane yumurta haşlayayım yanıma. Yani yiyeceksem de sağlıklı bir şey olsun. O 2 yumurta eve gelince de misal saat 2'de yerim. O 2 saat aralığında ya da 3 saat aralığında ne bileyim 21 saat aç kalırım. Biraz zor olacak çalışır. Ama şimdi biz de şu an bu tempoyla çalışıyoruz. Dedim ya Paskalya geliyor diye. Sonra yine iş olmayacak. Aman bakarız ya. Nasıl olursa. Eşim diyor bu akşam cumartesi cheat day yok mu diyor. Ya bak çips mips aldık ya. Çipstir kola falan. Hiç daha ya, gazozlu içecek içmedim. Gazozlu mu diyorsunuz? Kola fanta olur ya. Hiç daha ağzıma sürmedim.
Son bugün eşim öyle deyince Fanta istedim. Dedim bak şimdi benim aklıma niye koyuyorsun? Yoktu hiç aklımda. Sonra baktım baktım dedim Fanta. Ben senin tadını biliyorum, içmeyeceğim ben seni. Dedim kapattım. Cheat day mit day yok bu hafta. <laughs> Geçen hafta yaptım yeter. Kilo verdiğimden değil, hiç vermemişim. Biliyor musun 100 gram almışım. Ama her şeyi yiyip de 100 gram almak çok güzel bir şey. <laughs> Her şeyi yiyorum gerçekten. Hani çikolata falan 2 kere yedim. Ekmek yiyorum. O börekten sadece 2 parça da bildim. Eşim ve oğlum sabah kahvaltıda yediler. 2 parça kalmıştı. Ben de yedim 2 parça. O böreğin hepsini götürecektim. Ama şu an yemek yerken her şeyi yiyorum. Her gün çikolata yemiyorum ama canım isterse yiyorum. Bugün misal yedim. Kinder çikolatalardan yedim. <laughs> Aldım ya tavşanlı. Tavşanın kızıma çikolataları bana. Annemde de pasta yedim. Yani kısıtlamıyorum o kadar. Şu an nasıl yapayım? Tek öğün ama ekmeği de yani can istediğinde çikolatayı da yiyince kilo alınıyor mu diye bakalım mı? <laughs> Ya ben size bir ayda 10 kilo nasıl alınır diye bir video çeksem var ya <laughs> fenomen oluruz. Gerçekten. Şimdi veriyoruz ya, bir de almayı göstereyim size. Nasıl güzel kilo alırım. Yani profesyonelim o anlamda. 1,5 ay oldu. Hadi bakalım ne kadar sürecek bizim diyet. Kaçayım ben artık. Karardı burası da. Bayağı bir kararmadı. Yani karanlık değil de çok bulutlu. Çok fazla bulutlu. Ve karanlık duruyor ortalık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Canınızı sıktıysam kusura bakmayın. Diğer videolarda buluşabilmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.